Peggy 7.
Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zaman önce duyurduğum ama bir türlü yapma fırsatını bulamadığım Xmax 250 incelemesini bugün yapıyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Becerebilirim. Benim bu incelememdeki kasıt, yani 3-5 tur atıp değil, yaklaşık 6000 kilometredir bende olan scooter'ımı kullanıcı değerlendirmesi, uzun kullanıcı değerlendirmesi olarak da adlandırabiliriz. Tasarım özelliklerine bakacak olursak hepimiz zaten sokakta X-Max'i görüyoruz. O kadar bayağı, satışlara bayağı yüksek bir maxi scooter. Tasarım olarak eski nesille karşılaştırdığım zaman daha sert ve daha keskin hatlara sahip bir scooter. Zaten bu scooter'ın tasarımı Xmax 400'ün tasarımının aynısı. Yamaha 2013 yılı ortasında Xmax 400'ü piyasaya sürdü. 2013 yılı sonlarına doğru da bu tasarımı Xmax 250'ye uyarladı diyebiliriz. Zaten pek çok parçası ortak. Arka stoplar olsun, yan karenajları olsun. Birçok parçası ortak. Tasarım konusunda pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Arada zaten detay görüntülerde koyacağım. İşçilik kısmına değinmek istiyorum. Herkes bu konuda biraz muzdarip. Xmax 250'nin malzeme kalitesi benim kıyasladığım diğer maxi scooter'lara göre daha iyi. Ama işçilik kısmına gelecek olursak, işçilik kısmında o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Bunda birkaç tane detay videosu koyacağım şimdi. Yolda veya buluşmalarda arkadaşlarla karşılaştığımız zaman kendileri de bazı kısımlardan ses geldiğini veya bazı parçaların tam oturmadığını söylüyorlar. Yani dediğim gibi hani işçilik kısmına çok özenmemişler kısaca. Gelelim konfor kısmına. Yamaha Xmax 250 kesinlikle konforlu bir scooter değil. Neden diye soracak olursanız bunun iki sebebi var. Birincisi arka amortisörler, ikincisi sele. Yani arka amortisörü ben size nasıl tarif edeyim bilmiyorum ama Kesinlikle bir darbeyi emme, darbeyi yumuşatma özelliği yok. Çalışma aralığı çok dar yani. Altta çukurda, çukur neyse, alt geçtiğiniz çukur, kasis neyse direkt size iletiyor. Hiç arada bir yumuşatma, bir esneme payı yok yani scooter'ın. Bilmiyorum Yamaha burada çok mu dandik bir arka amortisör kullanmış ama ya bir de bunlarda 5 tane sertlik ayarı var yani 1'den 5'e kadar 1 en yumuşak, 5 en sert. Orijinal olarak ikinci seviyede geliyor yani en yumuşağın bir üstü. Buna rağmen yani kasisler, ufak kasisler, yani hiçbir kasisle, çukurla başa çıkamıyor yani. Direkt çukurdan geçtiğiniz zaman alt ne geçiyorsanız size onu hissettiriyor yani. Seleye gelelim. Sele kısa mesafeli sürüşlerde o kadar rahatsız edici bir hal almıyor ama uzun süreli sürüşlerde, uzun süreli sürüşlere bir şey bulursak yani 100 kilometre üzeri sürüşlerde kuyruk sokumumuzda hafiften bir uyuşma başlatıyor. Konfor kısmından devam edecek olursak ön amortisörler diyelim. Ön amortisörler arka amortisörlere göre çok daha iyi çalışıyor. Frenlemelerde özellikle kaliperlere çok yardımcı oluyor. Hani güzelce kapanıp durmayı kolaylaştırıyor. Kullanıcılık kısmına gelelim. Ya zaten maxi scooter alıyorsanız onun kullanışlılığını, bir yerden bir yere götürürken sizi en az zahmetle götürmesini ön planda tutuyorsunuzdur. XMAX bu konuda cömert. Yani gerek sele altı bagajı olsun, gerek benim alırken sonradan eklettiğim top case olsun. Benim işimi oldukça görüyor. Sele altının iki tane kapalı kask aldığı söyleniyor ama benim kasklarımı maalesef almıyor. Yani bir tanesini alıyor. Nolan N86 ve Nolan N64 var. Benim kaskım L beden, Artçımın kaskı X small beden. İkisini birlikte kesinlikle alıp kapanmıyor yani. O iki kaskı koyduğumuz zaman sele kapanmıyor. Ama top case kaskları alıyor. İki tanesini, hatta eldiven ve kilit vesaire alabiliyor. Benim için top case ve sele altı oldukça kullanışlı. Kullanışlılıktan devam edecek olursak gidonun altında iki tane torpido gözü var. Bir tanesi kilitli, bir tanesi değil. Ben kilitli olan yerde HGS ve garanti kitapçığını tutuyorum. Hiç oradan almıyorum. Diğer kısımda da sürekli hani kullanım esnasında yanımda olan şeyleri koyuyorum. Kullanım bittikten sonra da yanıma alıyorum. Yürüyen aksam ve yol tutuşa gelelim. Ya burada da süspansiyonla başlayalım. Süspansiyonu ben konfor kısmında anlatmıştım. Tekrar söyleyeyim. Arka süspansiyon gerçekten kötü. Çalışma aralığı çok dar. Ön süspansiyon arkaya göre çok daha iyi.
Frenleme esnasında iyi kapanarak frenlemeye yardımcı oluyor. Daha sonra lastiklere gelelim. Lastikler ilk Michelin'in City Grip lastikleri. Bu lastikler kesinlikle beni üzmedi. Bu lastiklerin bir çalışma sıcaklığı var. Bizim ülkemize de yani şöyle söyleyeyim, 7 derecenin altında, yani 7 derecenin altında ve 30-35 derecenin üstünde performansını veremiyor. Yani dış sıcaklığa göre, asfalt sıcaklığına göre tutuşu değişiyor. Ama beni bugüne kadar üzdü mü derseniz kesinlikle üzmedi. Benim motorumda ABS yok ama bugüne kadar böyle kitlenip beni düşürme tehlikesi yaşatmadı hiçbir zaman. Lastiklerin yağmur performansından bahsedeyim biraz. Ben çok sağanak altında da kullandım bu. Yani birkaç kez kullanmak zorunda kaldım. Yağmura yakalandım. Beni hiçbir şekilde üzmedi. Hatta onun yağmurda kullanım diye bir videom var. Onu da sağ üstten çıkan linkle izleyebilirsiniz. Yani yağmurda su birikintilerine girerken kesinlikle bir güvensizlik, bir yüzme hissi yaratmadı. Aksine yani gayet su tahliye kanalları görevini yerine getirerek yolu tutmayı başardı. Yani bu lastikten memnun olmayan da var, memnun olan da var ama bence ülkemiz asfaltlarında oldukça yeterli bir lastik. Denge ve viraj kabiliyeti konusuna değinelim biraz da. Dediğim gibi ben bu motoru 6000 kilometredir kullanıyorum. Hemen hemen de her şartta denedim. Viraja girerek olsun, hızlanış olsun, frenleme olsun. Denge konusuna gelecek olursak XMAX gerçekten dengeli bir scooter. Yani nasıl diyeyim, düşük hızlarda sizi hiçbir şekilde hani dengenizi bozacak bir şey yapmıyor. Düşük hızda ilerleyebiliyorsunuz. Ama bir eksisi var benim için. Ben yani %80 artçı ile kullanıyorum motorumu. Arkada top case ve artçı olduğu zamanlar düşük hızlarda gidon boşa düşebiliyor yani. Zaten XMAX ve bütün scooterların ağırlık merkezi genelde arka tarafta olduğu için yani bu bir dezavantaj diyebilirim ama yani yapacak da bir şey yok. Düşük hızlarda top case ve artçı olduğu zaman ön tarafta hissizlik başlıyor. Yani gidon hissizleşmeye başlıyor ve denge kaybı oluşturabiliyor. Viraj konusuna gelelim. X-Max'i alanlar genelde çok iyi viraja girdiğini iddia ederler. Ya bana göre tabii bu beklentiyle alakalı bir durum. Tamam, XMAX viraja güzel girebilir ama size limitleri zorladığınız zaman çok iyi bir güven hissi verdiğini söyleyemem. Bunu da şuna bağlayabilirim. Amortisörleri ve şasisi. Amortisörleri ve şasisi yani viraj için, performans için tasarlanmamış. Viraja girdiğiniz zamanki hissi anlatayım yüksek hızlarda. Yüksek hızlarda ben viraja girdiğim zaman altımda böyle motosiklet sanki altından halıyı çekermişçesine bir güvensizlik hissi oluşturuyor. Ya bu da tabii yani doğal bir şey yani XMAX sonuçta bir spor motosiklet değil yani kullanım amacı bir yerden bir yere en rahat ve kullanışlı şekilde sizi götürmek.
Yani şunu söyleyeyim, XMAX viraj için yapılmış bir motosiklet değil. Bunu bilerek kullanmak gerekli. Özetle şunu söyleyeyim viraj konusunda. Yani viraja girdiğiniz zaman amortisör ve şasi, abi benim görevim bu kadar, benim kapasitem bu kadar, fazlasını bana yükleme diyor. Yani size güvensizlik öyle oluşturuyor. Yoksa hani dışarı kayma vesaire gibi bir durum söz konusu değil. X-Max'in frenlerinden bahsedecek olursak, ön arka disk ve yani bir tutmada, dozajlamada, durmada herhangi bir sorun yaşamadım ben bugüne kadar. Bunu ön frenlemeyi lastik ve amortisöre bağlıyorum. Tamam, amortisör çok iyi değil ama lastik, kaliper ve amortisör üçlüsü durmak için gayet yeterli bir performans gösteriyor. Arka frenin dozajlaması daha zor. Onu da arka amortisörden dolayıdır diye düşünüyorum. Scooter'ların ağırlık merkezi arkada olduğu için yani denge olsun, dönüşlerde olsun böyle arka freni daha çok kullanıyoruz. Yani fren konusunda çok olumsuz bir durum söz konusu değil. Yani ABS olsa belki hani frenleme güvenliği daha iyi olabilir belki ama ben bugüne kadar tehlike yaşamadım, öyle söyleyebilirim. X-Max'in motor ve aktarma sisteminden bahsedecek olursak, XMAX tek silindirli 250 cc sıvı soğutmalı bir motora sahip. Bu motor çok verimli ve son teknolojiyle üretilmiş bir motor değil. Bu motor uzun süredir XMAX modelinde kullanılıyor. Önceden karbüratörlüydü. Sonra zamanla işte enjeksiyon ve birkaç harita değişikliğiyle son halini aldı. Dediğim gibi ama yani verimli ve son teknoloji bir scooter değil. Motor hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Motor Minarelli motor diye okunuyor sanırım. Yamaha Grup bünyesinde bir Yamaha'ya motor üreten bir fabrika. Aktarma kısmına geçelim. XMAX kayış tahrikli varyatörlü bir aktarma sistemine sahip. Buna CVT de denebilir. Ya kalkış olsun, hızlanış yani ve performans olarak bana bir olumsuz etki yarattığını söyleyemem. Çünkü ben performans veya kalkış meraklısı bir insan olmadığım için beni bugüne kadar hiç üzmedi. Gayet yerinde ve istediğim şekilde dozajlayarak kalkış işlemini gerçekleştirdim. Yalnız bu varyatörlü sistemlerde bir sorun var. Böyle çok trafikte ve yükünüz de ağırsa artçılı kullanımlarda yokuşlarda çok dur kalk yaptığınız zaman belli bir süre sonra ısınıyor ve varyatör sistemi sağlıklı çalışmamaya başlıyor. Hani bırakma, ayırma, debriyajın ayırması birazcık sapıtıyor diyebilirim. Buna da dikkat etmek lazım scooter kullanırken.
Yakıt tüketimi en sevdiğim konu. Bunun hakkında bir videoda çekmiştim yarım yamalak. Deneme amaçlı olmuştu ama sesi güzel olunca yayınlama isteği duydum. Şimdi X-Max'in yakıt tüketimine gelecek olursak, yani XMAX böyle motor kısmında da bahsettiğim gibi çok verimli ve son teknoloji bir motor değil. Yani eski motorun habire belli başlı makyajlarla bu hale getirmişler. Yakıt tüketimi de ona göre normal olduğunu söyleyebilirim. Yani genel olarak bir ortalama verecek olursam, ya yakıt tüketimi yani şehir içinde XMAX çok sıkışık trafikte dur kalk yaptığı zaman 4 litreden aşağı yakamaz. Yani bunu iddia edenler size yalan söylüyordur. Yani sürekli dur kalk yaparsa alet ve kısa mesafeli kullanışlarda ortalama 4 litre yakıyor. Uzun yollarda, uzun süreli kullanımlarda, buna 120-130 km hızlar da dahil, bu sürede uzun süreli kullanımlarda da 2.8, 2.9, ya bu yol, hava, yani birçok etkene bağlı aslında değişebilir ama ben ortalama olarak genel arkadaşlarımdan ve kendi ortalamamı aktarıyorum sizlere. Yani tekrarlamak gerekirse XMAX çok çok sıkışık trafikte 4 litre yakıyor. 100 kilometrede 4 litre yakıt tüketimi mevcut. Uzun yolda da 2.8 litre yakıyor. Bunlar tabi artı eksi değerler. Hani kullanımınıza, yolunuza, işte herhangi bir sürü etkene bağlı değişebilir. Bunun karışık kullanımı olan var. Yani sıkışık trafik değil, sürekli yani her türlü karışık ortamda da kullanıyorsanız ortalama 3,5 litre yakıyor bu alet. Öyle söyleyebilirim. X-Max'in yakıt tüketim konusunda böyle atıp tutan, kendini bir şey zanneden, bir grubun yöneticisi olmuş insanlar var. Ortalıklarda dolanıyor. Bunlara itibar etmeyin. Bunlar asosyal insanlar zaten. Hani kendini bu grup sayesinde ortamlara sokmaya çalışmış insanlar. Yani bunlara itibar etmeyin. Yakıt tüketimi yani 1 litre az yakacağım diye de bu kadar kasmayın. Sürüşten zevk almaya bakın. Yani şu motoru alıyorsanız zaten trafikten yakıt tüketimi gibi bir konunuz olmaması lazım zaten. Zaten az yakıyor. Arabaya göre çok az yakıyor yani. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın bu konuları. O tip insanlarla da hiç polemiğe girmeyin. Ben girdim. Yani ne tip insanlar oldukları zaten açıkça ortada. Ama yani kendinizi kandırmaya ve yani insanların sizi kandırmasına, üzerinizde bir baskı kurmasına kesinlikle izin vermeyin yani. İnsanlar sizi yönlendirmesin. Ben İstanbul'da 2,5 litre yakıyorum diyen adam yalan söyler X-Max'le. Yani bunu unutmayın.
Evet arkadaşlar, yani 6000 kilometredir bende olan scooter'ı belli başlı yönleriyle incelemeye çalıştım. Ya tabii ben bu işi profesyonel olarak yapmıyorum. Tamamen amatörce ve kendi görüşlerimi beyan ettim. Hani kimine uyar, kimine uymaz. Ama ben elimden geldiğince size kendi duygularımı, kendi hislerimi, kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar, herkese çok teşekkür ederim bu testi izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Paylaşın. Abone olmadıysanız abone ol tuşuna basın. Yani ne kadar çok abone ve beğen tuşu benim için o kadar motivasyon demek. Yani motivasyonum artıyor bir şekilde. Ben bu işten para kazanan ve bir kariyer hedefleyen bir insan değilim. Hobi olarak yapıyorum. Siz de isterseniz, destek olmak isterseniz bana videolarımı beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.